Evet. Kiama okyanustan patlayan suları görüyoruz. Şurada küçücük bir açık yer var. Oradan su patlıyor.
Fena geliyor bir tane.
Geliyor. Oo.
Geliyor, bir tane daha geliyor.
Geliyor, evet.
Çok fena geliyor.
Çok fena geliyor, evet. Okyanus coştu, coştu. Çok güzel videolar çektim. Yakında koyacağım inşallah.
Evler, her
İzleyen var bir kişi, kim acaba?
Evet, gece işte.
Oo.
Gece düşünsene hiç ses yok. Her 2 saatte bir ses, bu ses geliyor. Artık hangi kalır? Tam uyuyacağım kız. Ama adamlar evleri yedemiyor.
Şöyle.
Deniz.
Hepsi bir yer.
Bak geri sakinleşti bak. Az önce bir geldi, bir acayip bir geldi. Şimdi yine geliyor bak. Kaldır böyle bir geliyor bak. Gene gene çok birikiyor bak.
Geliyor.
Birikiyor bak yine.
Birikiyor mu?
Geliyor.
Back up, back up.
Aslında bu lava orada olacak, şurada acayip patlar. Çünkü oradan böyle daha çok geliyor.
Kayalara çarptıkça nasıl köpürüyor?
Orada olacak, düşün. Bayağı bir geliyor aynı. Aynı kaydet, geliyor.
Geliyor, evet.
Çok fena geliyor. Bak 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 bak. Bak bir daha geliyor, bir daha geliyor, bir daha geliyor. Bu düşünsene bir orada olsa, eğer orada olsa 100 metre çıkardı yani. Geliyor, bu da fena. Köpüre köpüre geliyor. Oo.
Burası şöyle kırıyor şey, dalgayı kırıyor. Tam böyle güçlü gelmiyor. Orası daha, o kısım daha güçlü geliyor.
Oo, bayağı bir yükseldi. Şu uçuşanlar havadaki tuzlar mı su mu acaba?
Su. Su.
Buralarda belki kaç tane daha vardır bunun diye. Ama bir türlü o şeyi sağlayamamış.
Aha, bu bayağı büyük oldu.
Deliği, çıkışı bulamamış. Zorlaya zorlaya başka yerden de çıkacak. Çünkü anlaşılan bunun alt katı başka bir, daha yumuşak bir madde. Tabii zamanla bu da çökecek, bu da ayrı.
Aslında okyanus içine girse şu köpekleri onlara birer tane enkroz yapsak.
Fiyatlar anormal yüksek. Hani son 30 senede belki de bu bölgenin fiyatı en çok yükselen bölge burası.
Bayağı büyük.
Su birikintisinden ziyade çok ilginç bir suyu çıkıyor, biliyor musun? Böyle sanki ormanlık bir böyle şey gibi yani.
Yosunlar var.
Yosunlar böyle ağaç gibi görünüyor, böyle ormanlık bir bölge. Arada böyle vadi var. Şeyler var. Yollar var.
O arasından su akıyor sürekli olarak.
Evet.
Gidiyor orada.
Evet, evet. Bu dalgalar gelip
Bu taraftan dolduruyor.
Ama yani böyle bir orman, böyle bir vadi, şey, tepeden bakıyormuşsun gibi böyle bir görüntü var.
Altında kalmış. Adamlar içi hava. Dalga geliyor, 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 sıkıştı. En sonunda bak, hava iyice sıkışıyor. Dalga ve en sonunda bu dalga iyice sıkıştırdığı zaman buradaki hava da tersine gidiyor. Bu havayla gelen şey, dalga
Kayalardan belli zaten. Şey, değişik volkanik şey olduğu belli zaten. Hem siyah hem de yanmış yani böyle kırılmalar olmuş belli hani böyle yanmış şeyin yandığı böyle.
Ya zaten en önemli özelliği
Ben de köşeden
mesela üst taraftakiler daha farklı
Aleykümselam.
Bu daha farklı.
Hoş geldiniz. Havacım sensin.
Zaten alttakileri o da
Gözümde uzak gözlüğü var. Onun için tam göremedim ama şimdi gördüm. Nasılsın canım?
aynı şeyde
Görüyor musun?
Evet.
volkanik
Ne güzel patlıyorsun değil mi? Çok güzel videolar çektim bu gezimizde. İleride koyacağım inşallah.
Geldi geldi.
<laughs> Beğeniyor musun şu an?
Bak şey de görünüyor.
Gördüklerin güzel mi?
Gökkuşağı da görünüyor.
Evet, gökkuşağı da çıkıyor böyle. Oo, bak bak, metrelerce yukarıya çıkıyor su. Şurada küçücük bir delik var. Oradan çıkıyor. Of ya, daha ben neler çektim neler. Eve gideyim de o zaman koyacağım Allah izin verirse.
Şu anda bir tane
Herhalde o var ki ben diyor.
Evet. Günaydın diyeyim sana. Daha böyle büyük yeri çektim ben. Onu daha sonra koyacağım. O zaman canlı yapmadım. Gerçi canlıya da pek kimse gelmedi. İyi ki de yapmamışım ama. İnşallah, inşallah. Ben şu an evden 800-900 kilometre uzaktayım. Gördün mü? Bak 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 bak.
Aile gibiydi değil mi?
<laughs>
Aile gibi.
Evet. Burası okyanus. Sydney'i duymuşsundur. Burası Sydney'in yakınlarında bir yer.
Bu kayalar
Yani yakınlarında dediğim 2 saat falan uzaklıkta.
yaza da gelince birini alıp oğlu kurtarmaya çalıştı, oğlu tünel yardım.
Başka bir eyaletteyiz.
Zaten direkt orada tünel atıyorlar. O Lighthouse var ya bizim
Evet.
Şöyle etrafı göstereyim.
yerde
Evet, sana şuranın evlerini de göstereyim madem buradasın.
12 de parmaklarında benim Sydney'den pikniğe gelmişler işte. Bir babayla herhalde torunu kalmış bir yerde. Onlar da bir piknik yapmışlar.
Bunlara da yalı mı deniyor? Denize nazır olduğu için herhalde yalı deniliyor bunlara, değil mi?
Deniz çok güzel ama aynı zamanda tehlikeli.
Evet.
Evet. Evet. İkinci kişi kim acaba? Hoş geldiniz. Hmm.
Çok güzel, evet. Biz ilk Avustralya'ya geldiğimizde buraya gelmiştik aslında. Sonra buradan taşındık gittik. Doğası falan harika buranın.
Bak şu gelenler de gelenler
3 kişi olduk maşallah. Kimler burada?
geliyor, geliyorlar.
<laughs> Yazarsanız öğreneceğim.
Geliyor.
Bakın bakın, görüyor musunuz? Ne güzel patlıyor.
Geliyor, bir tane daha geliyor. Bak geliyor, geliyor. Bak geliyor, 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 geliyor.
Geliyor, evet. Okyanus coştu iyice, coştu coştu.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Woo, gördünüz mü? Vay.
Bak bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor.
Evet.
Geliyor.
Köpürdü iyice, geliyor. Videolarımı takip ederseniz ileriki zamanda daha değişik, daha güzel yerlerde paylaşacağım. Evet, harika değil mi Havacığım? <laughs> Şu an Mersin izliyor bizi. Bir kişi daha var ama çözemedim kim olduğunu. İkinci arkadaş, beğenini bırakırsan sevinirim. Kim olduğunu da bildirirsen ona da sevinirim. Bilmiyorum çünkü kimsin. Bu canlı sizler için. Şöyle gözünüz gönlünüz bir doysun. Geliyor. Yok, hafif o. Oo, hafif de değilmiş. Evet.
Bunlar geliyor. Geliyor, geliyor.
Coştu okyanus.
Bak geliyor. Çok fena.
Geldiysen ses, ey ruh, geldiysen seslen, evet. <laughs> Hava öyle. Ey ruh diyor hava. İkinci kişi kimsin?
Geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor, geliyor. <laughs> Oo. Evet.
Bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Çok fena.
Nasıl coştu? Şuna bak, bu daha da yüksek gelecek herhalde.
Çok fena.
Ohohoho. Hmm. Vay. Harika. Her yer böyle kayalara çarpan her bir yer patlıyor zaten de. Burada kayanın iç ortasında bir açıklık var. Hop, oradan vuruyor. Alttan gelip vuruyor. İçeriden patlıyor böyle. Ey. Çok güzel değil mi? Harika. Evet. <laughs> Üçüncü arkadaş da geldi ama <laughs> hava bir daha seslen bakayım. Bu ruh kim? <laughs> Evet. Burası çok güzel. Buranın doğası da harika. Yalnız yazın şey oluyor. Ha.
İkinci arkadaş benim.
Oo, ikinci arkadaş da eşimmiş. 4 kişi olduk. Hadi maşallah. Beğenileri bırakmayı unutmayın ha. <laughs> Sen de beğenini bırak, okey. <laughs> Aha. Yazın. Evet arkadaşlar anca izliyorlar. Yazan yok.
Dört olduk. Evet, dört olduk ama kim, bir tek sen varsın hava yazan. <laughs> Beğeniyor musunuz? Hoşunuza gitti mi? Çenesi düşük bir ben miyim? <laughs> Yok, vefalı sensin. Demek ki şu an vefalı sen varsın. Heh.
Nasıl beğeni yapıyorsun?
Nasıl beğeniyorsun? Şuradan çıkıyorsun. Şunu şöyle.
Ha, yeah.
Şurada beğeni var. Ben göremiyorum gözlüklerini.
Okey, tamam.
Evet.
İki beğeni.
Bakın şöyle biraz daha uzaktan çekeyim. Harika.
Ya senin sesin bayağı sonra geliyor buraya.
Evet. O zaman kıymetimi bil, tamam mı kızım? Harika Doğan, doğa harikası. Aa, yengem de katılmış. Oo, okey, ruhlardan birisi de yengemmiş Fatma Özkan. <laughs> Biri de eşimmiş. <laughs> Tabii tabii Havacım, eve varayım, Allah izin verirse senin videolarını oynatacağım Allah'ın izniyle. Söz sana kız. Bu aralar çok meşguldük. Oğlan falan kız gelin ettik. Abimin kızını gelin ettik. Sonra oğlumu nişanladık evvelsi gün. Derken ben kimseye bir faydam olmadı bu aralar. Ama evime döndüğüm zaman inşallah iade ziyarete gelirim. Sana söz, tamam mı? Tamam mı anneciğim benim? Birkaç gün daha eve gitmiyorum ama. Amin canım, amin, amin. Evet, Fatma Hanım hoş geldin dedi yenge. Orada mısın hala? <laughs> Aha, evet. Tamam kızım benim. Tamam tamam canım. Hadi öpüyorum seni kocaman. Bu ara bayağı bir meşguldük. Biraz rahatsızlıklarım çok oldu. Ondan sonra hem rahatsızlık hem hazırlıklar derken hiç kimseye bir faydam olmadı. Farkındayım. Onun için de fazla bir şey kendimde paylaşmadım. Yani sadece kanal boş kalmasın diye ufak tefek bir şeyler paylaştığım oldu da çok böyle ağam şahım şey de paylaştım diyemem. Evet. Wow, vay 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 vay. Aynur'un Çiçek kanalım var. Ona da destek olursunuz falan. Aa, tabii ki tabii ki. Ben herhalde ona arkadaş oldum zaten Havvacığım. Şimdi sen söyleyince hatırladım, ben onda varım.
Ya benim pek çiçeklerden şeyden anladığım olmadığı için belki de ondan da denk gelmiyor olabilirim. Hani hangi videoları çok izlersen o türler geliyor ya, şey sayfana düşüyor ya. O yüzden görmüyor olabilirim. Evet. Ama zaten dediğim gibi de fazla ben YouTube'a da girmedim. Ne YouTube'a girdim, ne Instagram'a girdim, ne de Facebook'a giriyorum. Yani sosyal medyayla fazla bir aram olmadı bu aralar. Dediğim gibi yoğunluk vardı, biraz rahatsızlığım vardı. Üzerinize afiyet. İşte o yüzden ama fırsat bulduğum zaman inşallah dönüş yapacağım. Çok güzel patlıyorlar. Şu karşıdaki görünen bu da bayağı yüksek oldu. Ta ileride şurada görünen bir ne deniyor ona, kule gibi bir şey var. Orada daha büyüğü vardı, böyle deliği büyük olan kayalar var, kaya vardı. Orada da çekim yaptım. İnşallah onu da izleyeceğiz. Oo. Allah razı olsun canım. Evet. Belimi sürükleye sürükleye geziyorum gene de. Yeter ki gezme olsun değil mi biz kadın milletine? <laughs> İnşallah izleriz Aynur'um. Tabii ki. Evet. Artık burada kapatayım ben. Herhalde yeterince çektim. İzlediniz. Sizin de senin de vaktini almayayım canım ama yani ben ne zaman kapatayım desem böyle bir coşuyorlar, bir acayip yükseliyorlar. Diyorlar ki bizi bırakma. <laughs> Telefonum falan hep tuz oldu. Oo. Evet. Neyse ben bunu burada noktalayayım. Çok teşekkür ederim gelenlere. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah bu canlımı beğenmişsinizdir. Yani ben sizler de görün istedim. Evet, artık buradan gitme zamanı geldi herhalde. Gidelim mi darling?
Gidelim artık.
Gidelim artık değil mi?
Çünkü insanlar yoruldu.
Evet. Oldu. Hadi Allah'a emanet olun. Hadi bay bay. Şöyle kendime çevirebilirsem kendime de çevireyim. Hep hadi Allah'a ısmarladık. Şöyle bir daha son kez görünelim. <laughs> Seviyorum seni Havacığım. Hadi bay bay.